Bugün günlerden salıdır. kırk altı gün sonra günlerden hangi gündür? kırk altıyı yediye bölüyoruz arkadaşlar. Haftanın yedi gününe. Kaç kere vardır? altı kere yedi kırk ikidir. Kaç kalır? dört. Salıya sıfır yazıyoruz. Sonra dört gün gidiyoruz. Kalan çünkü. Kalan dördü ekliyoruz. bir, iki, üç, dört. Demek ki kırk altı gün sonra cumartesiymiş arkadaşlar. dört bulduk kalanı. C şıkkı. Bugün günlerden cuma ise yüz yirmi üç gün önce hangi gündür? yüz yirmi üçü haftanın yedi gününden dolayı yediye bölüyoruz. bir kere yedi yedi. beş kaldı. elli üçte yedi. yedi kere yedi kırk dokuz. Bakın kalan dört. Cuma günü olduğu için Cuma'ya sıfır yazıyoruz arkadaşlar. Geriye gideceğiz. Önce dediği için dört gün geriye gideceğiz. bir, iki, üç, dört. Bakın kalan dört oldu. Pazartesiye denk geldi. E şıkkı. Üçüncü soruda T Y T sekiz Haziran'da yapılacakmış cumartesi günü. Sonuçlar kırk beş gün sonra açıklanacağına göre hangi gün açıklanır? kırk beşi yediye bölüyorum haftanın yedi gününden dolayı. altı kere yedi kırk iki. Kaç kalır? üç kalır. Cumartesi dediği için cumartesiye sıfır yazıyorum. Kalan üçü ekliyorum. üç gün gideceğim. Pazar bir, pazartesi iki, salı üç arkadaşlar. Kalan üçtü. Salı günü açıklanır Bursa. Bugünden seksen bir gün önce çarşamba ise bugünden seksen bir gün sonra hangi gündür? Çarşambaya sıfır yazıyorum. Toplam gün sayısı seksen bir, seksen bir, yüz altmış iki. yüz altmış ikiyi haftanın yedi gününden dolayı yediye bölüyorum. iki kere yedi on dört. iki, iki, üç kere yedi yirmi bir. Kalan bir oldu arkadaşlar. Bir gün ileri gideceğim. Kalan kadar. Çarşamba sıfırdı. bir perşembeye denk geldi. Perşembedir. Adana. Beşinci soruda Serhat her gün on T L para biriktiriyormuş. İlk parasını pazartesi günü biriktirmiş. Pazartesiye sıfır yazalım. Her gün on T L biriktiriyorsa bini ona bölersek yüz günlük bir periyot var. yüzü yediye bölersek arkadaşlar haftanın yedi gününden dolayı bir kere yedi yedi otuz, otuzda yedi dört kere yedi yirmi sekiz, iki kaldı arkadaşlar. Bakın salı günden sonra iki gün gideceğim. Kalan iki olduğu için bir, iki. Normalde sonrasını sorsaydı çarşamba günü olacaktı. Direkt bin T L'yi biriktirdiği gün sorduğu için arkadaşlar bir gerisini düşünüyorum. Burada dikkat edelim. Demek ki bin T L'yi biriktirdiği gün salı günüdür. Bursa.
Altıncı soruda Mina bin beş yüz T L bursunu pazartesi harcamaya başlamış. Hafta içi günlerde otuz T L harcıyormuş. Yani pazartesi günü otuz harcıyor. Salı otuz, çarşamba otuz, perşembe otuz, cuma otuz. Hafta sonu günlerde elli T L harcıyormuş. Cumartesi elli, pazar elli. Bunları toplarsak haftada iki yüz yirmi T L harcıyor arkadaşlar. O zaman bin beş yüzü iki yüz yirmiye bölersek altı kere vardır. altı kere sıfır sıfır, altı kere iki on iki, altı kere iki on iki on üç, ne kaldı? yüz seksen kaldı. Yani her hafta iki yüz yirmi harcıyor. altıncı haftada pazar gününden sonra yüz seksen T L'si kalıyor. yüz seksen T L'si kaldı. Pazardan sonra yüz seksen T L'yi harcamaya başlarsa hafta içi günlerde otuz harcıyordu. Yani şurada yüz elli T L biter. Ne kadar parası kalmıştır? otuz T L'si kalmıştır. otuz T L'yi arkadaşlar cumartesi günü harcadığı zaman parası cumartesi günü bitiyor. C şıkkı.